Ülkemiz turist sayısı ve turizm gelirinde rekor kırarken bu rakamlara en fazla katkıyı ilçemiz Manavgat veriyor. Turizm sektöründe dünyanın en büyüklerinden olan İspanya'da 5 yıldızlı otel sayısı 289 iken Manavgat'ımızda bu sayı 174, yaklaşık %60'ına tekabül etmektedir. Manavgat'ın turizm sektöründeki potansiyeli yatırımcıların ilçeye olan ilgisini artırıyor. İlçemizde hala hazırda 6 otel projesi devam etmektedir. İlçemiz Antalya'nın en fazla yatak kapasitesine sahip ve dövizin en çok bozulduğu yerdir. Konaklama sektörü olarak yaklaşık 7 milyar euro ciroya sahiptir. Manavgat Side bölgesindeki arıtmalarımızın, turizm yollarımızın, aydınlatmalarımızın, turizm fuarlarına katılımımızın takipçisi olacağız. Sizlerin de bildiği gibi Cumhuriyet tarihinin en büyük depremi oldu. Bu en büyük depremde Manavgat Side olarak yaklaşık 70 bin kişiyi misafir ettik. Bununla da burada duyarlılık gösteren başta konaklama sektörü olmak üzere diğer tüm sivil toplum örgütleri arkadaşlarıma da ben teşekkür ediyorum. Odalarımızı açtık, evlerimizi açtık. Bu kadir şinaslığı, misafirperverliği gösterdik. Arkasından yine Cumhuriyetlerin en büyük yangınlarında yine hep birlikte el ele vererek bu doğal afeti çözümleri üretmek için çaba gösterdik. Hepinize bu katkılarınızdan dolayı ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İşte burada biz deniz, güneş, kum satıyoruz. Her birimizin bildiği gibi deniz, güneş, kum satıyoruz. Tarih olarak tabii ki ama sorunlarımız başlı başına, biz arıtmalarımıza sahip çıkamazsak, turizm yollarına sahip çıkamazsak, aydınlatmalarımıza sahip çıkamazsak, şehrimizin girişine çıkışına hakim yeterince o güzelliği verememiş olursak bunun sürdürülebilir olması hepimiz açısından sıkıntı olacaktır.
Herhalde buradan başka Türkiye'nin en verimli toprakları burada. Başka bir yerde yok. Tarımıyla olsun, turizmiyle olsun böyle bir memleket yok. Hakikaten yok. Size üç konuda teşekkür etmek istiyorum. Ve şükranlarımı sunmak istiyorum. Bu bölge 1990, rahmetli Özal'ın 85 yılında turizm açtığı dönemde 90'lı yıllarda geldiğim zaman 3-5 tane otel vardı. Şimdi her taraf 5 yıldızlar dahil olmak üzere her taraf otellerle dolu. Milyonlarca insanı misafir ediyoruz. Onlara hizmet veriyoruz. Ve 2025 yılının 2024'te çıkan vergilerini vergi müdüremize sorduğumda tahakkuk eden vergiyle tahsil edilen verginin başa baş olduğunu, dolayısıyla konaklama sektöründe çalışan ve diğer sektörlerde çalışan insanlarımızın, iş yapan insanlarımızın devletimize olan bağlılığını ve vergisini ödemesinden dolayı teşekkür ediyorum. Birinci teşekkürüm bu. İkinci teşekkürüm, siz burada hizmet ediyorsunuz. Hizmetin karşılığında buradaki insanlarımıza iş, aş, ekmek sağlıyorsunuz. Hakikaten ikinci teşekkürüm de bu konuda. Üçüncü teşekkürümse bu hizmeti elinizden geldiği en iyi şekilde yapmaya çalışıyorsunuz ki bu da özelde Manavgat'ımıza, genelde Antalya'mıza turistin en fazla geldiği yer oluyor.